Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kaç gündür video çekmiyorduk yine. Normal bir çekelim diyor. Araya bir bazı şeyler karışıyor. İster istemez çekemiyor. Ne oldu ki bacı derseniz yine arkadaşlar, Hamza abiniz hastaneden çıktı biliyorsunuz. Videosunu çektim birazcık açıklama yapmak için. Ne oğlum? Apre. Sonra. Ondan sonra Hamza iyiydi. Yani iyiydi derken az yiyor, az içiyordu. Bakıyorduk eve günde 3 kere hemşiresi gelip gidiyordu. Ama çarşamba günü birden fenalaştı. Bayağı fenalaştı hem de. Öyle bildiğiniz gibi değil. Sabah kalktık, beraber burada kalıyorduk işte. O gün aklıma gelince korkuyorum biraz. Gerçekten gözümün önüne şey gibi kaldı. Psikolojimiz bozuldu vallahi. Normalde karnı ağrıdı. Karnını nereye koyacağını şaşırdı. O da geçmedi. Bayağı bir sürdü. Abimi arayayım da dedim hastaneye götürsün seni dedim. Hastanede duyunca bayağı bir sıkıldı zaten. İstemiyordu artık gitmeyi. Ama birazcık geçer gibi oldu. Sonra sabah hemşiresi geldiğinde başladı ağrısı. Saat 11.30'a kadar devam etti. 11.30'da birazcık hafifledi. Biraz üşümeye başladı. Rukiye evin içi çok soğuk. Rukiye evin içi çok soğuk. Üstüne battaniye örtüyor, yorgan örtüyor ama titriyor böyle. Böyle karyolayı bile zongurda diyor yani hoplayacağım diye. Ateşini bir ölçtüm, ateşi 42. Yani gözleri bile gitti, nefesi bile kesildi. Korktuk, bir yandan ağlaşıyor, bir yandan kopuşuyor. Rabbim hiç kimseyi öyle şeylerle imtihan etmesin inşallah. Çok zor. Sonra Serpil geldi, Allah razı olsun, Hüseyin kaynımın kızları. Bir olmazsa biri yetişiyor. Maviş olsun, Serpil olsun, Hatice olsun, Gülay olsun. 4 kızı var. Dördü de Allah bin kere razı olsun yani. Vallahi şu zor günümüzde hep yanımızdalar. Sonra ambulans çağırdılar. Benim dilim dişim yok arkadaşlar. Hiçbir şeyim yok. Beni ancak götürürlerse yanlarına gidiyorum. Götürmezlerse ne konuştuklarını bile anlamayayım doğru dürüst. Yani benim için değişik. Sonra şey geldi, ambulans geldi. Ambulans şekerine baktı, tansiyonuna baktı, her şeysine baktı. Bu gitti hastane birazcık uzak. Ben oraya kadar götüremem dedi. Sonra ne yapacak ne yapacak düşünüyor. Gittiğimiz yol bayağı 60 kilometre var. Apre! Efe sonra. Biraz sonra açacağım dur. 60 kilometre ne vardı işte. Ondan sonra ambulans ben götüremem deyince Hüseyin kaynımın işte Gülay kızı o hastanede hemşirelik yapıyor. Aradık. O da ben yarı yolda sizi bekliyorum dedi. Gelin dedi. Kız kızım. Sonra götürdük. Yo istiğfar etti. Bayağı bir istiğfar etti. Ondan sonra abim Rukiye etti, sen de yanıma gel dedi. Arabayla bari götürelim dedi. Arabayla götürdük. Sonra direkt acilden zaten filmini sahne sonunu çektiler. Direkt yatışını aldılar.
Yatırdılar. Normalde geçen sene değil ondan önceki sene biz safra kesesinden ameliyat olduydu. Safra kesesini aldılar biliyorduk ama safra kesesini almamışlar. O da safra kesesi şişme yapmış. Doktor eğer 2 saat daha getirmeseydiniz kurtaramazdık demiş. Rabbim yine Efe'nin yüzüne baktı. Efe'nin olsun, benim olsun, sizin yaptığınız dualar olsun. Allah bin kere razı olsun hepinizden. Şimdilik Hamza iyi. Biraz önce yanından geldim. Herkese bol bol selamı var. Orada şekerini kontrol etmeye çalışıyorlar. Normalde 450 idi, 350, 250, 280 hep o aralardaydı. Şimdi serum dağıttılar şekerini kontrol altına almak için. 150, 120 mi öyle bir şey. İyi. Çok şükür. İşte orada şiirinden geçecek. Bazı egzamalarını oradan geçecek. Ama ameliyatı da hala orada yapmayacaklar. Daha bir büyük hastane varmış. Orada yapacaklar. Bir iki haftaya kadar Hamza ameliyata girecek işte. Rabbim nasip kısmet ederse sağ selamet çıksın inşallah. Hepinizin dualarını bekliyor arkadaşlar. Yani durumu daha ciddi. Hastanede yatıyor ama rahatladı. Çok şükür elhamdülillah kendinde. Gözü açıldı. Efe'yi sordu bugün. Leylüş'ümü sordu. Öpücük, öpücük, öpücük. Leyla'm da gidiyordu arkadaşlar. Normalde pazartesi gidelim, gidip git gayrı kızım diyordum. 2 hafta oldu diyordum. Yani bu da yeni evli. Babasını da gördü. Allah razı olsun. Koşturuyor evimizde, barkımızda. Efe'yle ilgileniyor, bizimle ilgileniyor. Ondan sonra dünürlerimden olsun, damadımdan olsun, kızımdan olsun. Allah bin kere razı olsun. Beni yalnız bırakmak istemedi. Damadım da dedi bir hafta daha dur diye. Normalde Leyla artık ayın 25'ine biletini aldık. Gidecek. Yine de çok yardım oldu. Allah bin kere razı olsun inşallah. Onun çocukları da ona yapsın inşallah.
Amin inşallah.
Bir de sen konuş bakalım kızım. Leyla'nın boynu tutuldu arkadaşlar bugün. Sabah Muhtar abim pencereden yok, yolda zile bir şeye bastı, düdüğe bastı. Hamza'nın yanına normalde Muhtar abimle ikimiz gidecektik ama o beyaz işi çıkmış herhalde. Yılmaz abimle beraber gittik. Yılmaz abin gelecek seni hazırlan dedi, saatini verdi işte. Bu da birden kalkınca boynunu damarımı sürmüş, ne örmüş yazık. Boynunu kıpırdatamıyor. <clears throat> Ben bayağı kaçta gittik kız biz?
2'ydi.
2'de gittik. Daha çok olmadı geleli. 6.30'da 6'ı 15 geçine anca geldik işte. 6'ı 15 mi geç?
Siz de yatacaksınız sandım babam yanında.
Uzak kızım hastane bir de. Hemen gidince de gelinmiyor işte. Artık gitmedim de sen giden babanın yanına. Efe'yle beraber.
Böyle işte arkadaşlar. Zor bir imtihandan geçiyor. Rabbim bütün imtihanlarımızı kolay eylesin inşallah. Gerçekten çok zor. Kafaya takılıyor, uyuyamıyor. Dur ya. Sesini açmayınca duramam. İlla ki Hasan dayısını buluyor. Nereden buluyorsa. Efe de okula başladı arkadaşlar. Bugün normalde tatilmiş. Konjeydi. Vallahi aç dayısını da bulur, sesini de açar, her şeysini yapar. Normalde Hamza'yla ikimiz burada yatıyorduk. Çocuklar yukarıda yatak odasında yatıyordu. Akşam 11-11.30 gibi bunlarla beraber yattık hep beraber. Bir uyudum uyandım. Gözüm saat 1.30. Bir daha uyuyamadım. Ağrı yerim de yoktu ama uyuyamadım. İndim aşağıya. Tekrardan şuraya koltuğa yattım. Hamza'nın nefesini arıyorum. Bulabilir miyim diye ama yok, bulamadım. Sonra sabah Leyla ile Efe de kalktılar geldiler. Evimizde, barkımızda yakıştı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Efe babam seni sordu biliyor musun? Okulda iyi gidiyor. Alıştı bile. Ama erken götürüyorlar. Yapacak bir şey yok. Saat 6'ya 15 kaç geçe? 20 geçe? 25 geçe mi? 25 değil mi? 6'ya 25 geçe hava karanlığına götürüyorlar. Buranın çocukları değil 8'e doğru gidiyor. Bu 6.30'da gidiyor işte.
Öyle normal çocuklar büyüklerine gidiyor hala.
Evet, büyük çocuklarım saatinde gidiyor. Olsun okul olsun da nasıl olursa olsun canlar. Yapacak hiçbir şey yok. Böyle evde oturunca da olmuyor. İlla ki gidecek ister istemez. Hasan dayını da bulmayınca zaten gelmiyor ha. Hepinizden bol bol dua bekliyorum arkadaşlar tekrardan. Kimin duasının kabul olacağı belli olmuyor işte. Çok şükür elhamdülillah, yani dediğim gibi kendinde. Biraz önce yemeğini de güzel yedi. Canı kaç gündür kuskus istiyordu. Buranın Arapların meşhur bir yemeği var. Bulgura benzeyen, düğüye benzeyen. Bazıları bilir. Yurt dışında olanlar bilir de köyde yok ya öyle bir şey. Kuskus istiyormuşmuş. Ondan sonra oğlu yaptırmış gelmiş. Doktora hemşireye sordular yiyebilir mi diye. Bir seferliğine izin verdiler ama bir yedik ki bir görsen şöyle sanki gören görmeyen acıktırır yani o derece. O kadar iştahlıydı hani eskiden videolarımızda çekiyordu da kaşık kaşık böyle aşırıyor ya. Üstünde böyle bir budu. Tavuk budu. Kızartmışlar böyle üstüne koymuşlar bulguru. Ondan sonra içinde her şey var. Aklına ne gelirse zepse olsun, meyve ne ya, zepse olarak, sos olarak. O kadar iştahlı güzel yedi ki eski videolardaki gibi. Bizi acıktırdı vallahi. Eladdin bize döner yaptıralım da yiyelim dedim. Bu da koya dönercinin karısı ya, Mustafa döner olmayınca yemem dedi.
Bu da makarna yapmışmış. Efe'yle beraber makarna yemişler. Bir iki kaşık da ben aldım, doydum bile. Şu günlerde yeme içme iştahımız pek kalmadı arkadaşlar. Zor bu günlerden geçiyor. Rabbim kolay eylesin inşallah. Yapacak hiçbir şey yok vallahi. Yine de dediğim gibi Allah razı olsun kaynımın kızlarından. İltim geliyor. Ondan sonra kaynlarım yardım ediyor. Kaynımın kızları yardım ediyorlar. Sağ olsunlar. Allah razı olsun yani. Zor günümüzde yanımızdalar. Yatağı boş kaldı. Efe çıkıyor, böyle kırışıyor yatağını, yastığını alıyor, yatağını alıyor. Babası Efe ne yapıyor diyor. Vallahi Efe senin gitmeni bekliyormuşmuş diyorum. Yastığını, yorganını sarılıyor diyorum. Gülüyor. Efe bir de babasına naz yapıyordu arkadaşlar. Uyumuyordu. Ondan sonra böyle mızmızlanıyordu. Yatak odasına çıkmak istemiyordu. Babası gidecek diye hep korkuyla. Hatta çarşamba günü biz acile gittiğimizde bunun içine doğmuş. Gelmiş merdivenden çıkarken her zaman ha?
Yine ağladı. Yine ağladı daha yeni.
Niye?
Sen yoksun diye yani çıkartamam diyor.
Normalde kendi iniyor, kendi çıkıyor, kendi biniyordu. O gün biz acile gittiğimiz gün okuldan getirmiş Leyla almış. Merdiven 2-3 merdiven çıkmış, onu her zaman Hamza laf veriyordu. Hadi oğlum, hadi oğlum diye kısıktı sesi. Ses de açıldı çok şükür. Ondan sonra içeri bir girmiş bakmış yatakta Hamza yok, anne yok, baba yok. Ondan sonra bağırmış ağlaya ağlaya kafayı yiyecekti diyor Leyla. Ben daha Efe'nin öyle ağladığını hiç görmedim dedim anne diyor. Masanın üstünde ne varsa hep aldı aldı vurdu yere diyor. Ağlaya ağlaya uyumuş o gün. Ondan sonra bayağı bir geç geldik. Bu saatlerden önce geldik işte saat 10, 11.30, 12 gibi gittik. Akşam geldiğimiz ev 6'ydı. Bayağı 6 saat ne acilde bekledik. Uyandı diyor. Ondan sonra baktı tekrardan yatağa yine boş. Yine ağlamaya başladı diyor. Sonra beni görünce sustu. Efendi psikolojisi yerinden oynadı vallahi. Hiç böyle bir şey, rahatsızlık, hastalık beklemiyorduk ya. Rabbimden gelen her şeye razıyız. Rabbim ne olduysa olur, olmadıysa olmaz diyelim hesabı. Bakarsın hiçbir şey olmamış gibi girer çıkar inşallah ameliyatına da. Buradan Zarife Sağlam ablama da Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Yani biz konuşuyoruz Zarife Sağlam ablayla. Kendisi Aksaray'da normalde Sevinçli kasabasında yaşamış ama Fransa'da oturuyordu. Fransa'dan Gent mi? Gent mi? Neyle ya? Gent'le. Genk'e geldi. Genk'ten de geri taşındılar. Bu tarafa doğru gelmişler işte. Hamza'nın hastanesinin hemen aynı sokağına gelmişler. Oranın adı da ne? Rone. Rone'ye gelmişler işte. Normalde beni arar sorar zaten geleceğim diyordu. Hamza abimi yoklamaya diyordu. Ben de hastaneye kaldırdılar dedim. Hangi hastane? Şu hastane dedim. O zaman bir de baktık ki <clears throat> oğlu Samet, Allah bin kere razı olsun, oğlu var.
Karısı, çocuğu hepsi işte. Samet normalde hastaneye gitmiş. Ben söyle dedim hastanede olduğunu. Ondan sonra Hamza'ya Fransızca konuşmuş bilmesin diye. Hemen diyor görme görüm diyor. Kanım kaynadı bildim diyor Samet olduğunu diyor. O halinde bile yani kandıramamış, kandırmaya çalışmış. Allah bin kere razı olsun. İleride ileri dolu diyor. Tıraşını yapmış, bunu sonra sırtını yıkamış, şişini yıkamış. Allah bin kere razı olsun yani. Yanımızda olanlardan, olmayanlardan. O zaman canlar bugünkü videomuz da böyle olsun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bol bol dualarınızı bekliyor. Bay bay.